Dikili ilçesinde, Bademli beldesinde oradaki katıldığınız eğitim kampını ve buraya gelip eğitimle konuşmalar yapan arkadaşlarımızı hatırlayacaksınız. Bunlar sizin için önemli bir tarihi dönemeç arkadaşlar. Ben de 1953 doğumluyum. Şimdi 59 yaşındayım. 1971 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaydoldum arkadaşlar. Yıl 1971. Belki birçoğunuzun babasından bile daha büyük olabilirim. Babalarınızdan büyük olabilirim. 40 yıl aralıksız, 41 yıldır aralıksız bu partide hiç sapmadan, hiç zikzak yapmadan bu partinin içerisinde gençlik kollarına sizin gibi sokakta yazı yaza yaza, afiş asa asa, mitinglerde bayrak asmak, mitinglerde hazırlık yapmak, otobüsleri park ettirmek, mitingin güvenliğini almak. Güvenlik de önemli. Muhtemel gelebilecek saldırılara karşı mitingin güvenliğini de almak dahil olmak üzere bütün kademelerde tek tek görev yapmış bir arkadaşınızım. Ve yıllarca da seçimle, o kitapta da göreceksiniz, Merkez İlçe Gençlik Kolu Başkanı, İl Gençlik Kolu Başkanı, kurultay üyeliği, kurultay yöneticiliği yapmış ve bu uğurda 12 Eylül darbesiyle hapis yatmış ve 8 yıl İsviçre'de yaşamış bir abinizim arkadaşlar. 10 yıl siyasi yasağım vardı. 12 Eylül darbesi oldu. 12 Eylül öncesi görevde olan tüm parti yöneticilerine 12 Eylül darbesini yapan Kenan Evren ve arkadaşları 10 yıllık siyasi yasak koydular. Ve 1987 yılında hatırlar iseniz yapılan referandumla bizim 10 yıllık siyasi yasaklarımız kalktı ve tekrar siyasi hayatımıza geri döndük. Normalde 80-90'da kalkacaktı siyasi yasağımız. 3 yıl önceden yapılan referandumdan özel referanduma götürdü. 1-1,5 oy farkla yasaklarımız kalktı. Hepimiz siyasete geri döndük arkadaşlar. Baktığınızda böyle uzun bir süreç arkadaşlar. Ama Cumhuriyet Halk Partili olmak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarında çalışmak bir ayrıcalıktır. Düşünün, Atatürk'ün kurduğu bir parti. Ne diyor Büyük Önder? Benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti Devleti, biri de Cumhuriyet Halk Partisi. İkisine de sonsuza kadar bağlıyım diyor. Tüylerim diken diken oldu. Bir büyük önder emperyalizme karşı savaş veriyor. Ülkeyi, bağımsızlığını kuruyor ve bir siyasi parti kuruyor, Cumhuriyeti kuruyor ve diyor ki iki büyük eserim var ve bu iki büyük esere de sonsuza kadar bağlıyım. İşte o miras bugün sizler tarafından yürütülüyor ve sizler tarafından sonsuza kadar götürülecek. Bugün bayrak çeşitli nedenlerle bizim elimizde şu mevkilerde Gençlik kolları olarak sizinle yarın biz bu bayrağı sizlere devredeceğiz. Sizler sizlerden sonra gelen genç bir kuşağa devredeceksiniz ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sonsuza kadar bağımsız bir şekilde, özgür bir şekilde ve yaşanılabilir barış ve kardeşlik içerisinde bir ülke haline getirmek için hepimiz elimizden gelen bütün görevi sonuna kadar yapacağız arkadaşlar. Sizler de yapacaksınız. Bundan hiçbir şüphemiz, hiçbir endişemiz yoktur. Değerli kardeşlerim, Gençlik kolları partinin ana omurgası. Ana omurgası. Ana kademelerimiz vardır, kadın kollarımız vardır, parti genel merkezi vardır. Ama bu partinin çilesini çeken, bu partinin tozunu en çok yutan, en çok koşturanlardan bir tanesi de Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları. Zaman zaman itilirsiniz. Tekme atarlar size böyle. Gel Hakan, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma, Zeynep gelin. Afiş yapacağız. Pankart asacağız. Yazı yazacağız. Mitinge gidiyoruz. Hadi bakalım toplanın. Zaman zaman geldiğinde hiç hatırlanmadığınız, hatırlanmayacağınız günlerde olabilir. Bunu bugün oluyor diye değil. Böyle hayal kırıklıkları yaşayacağınız günler de olabilir. Ama bunların hiçbirisi, hiçbirisi sizi bir hayal kırıklığına uğratmaması gerekiyor. Bunların sizi daha çok kamçılaması gerekir. Daha çok sahipleneceksiniz. Gençsiniz, kanınız kaynıyor. Heyecanlısınız. Türkiye'nin ve dünyanın birçok meselesini görüyorsunuz, izliyorsunuz. Zaman zaman karşılaştığınız, tartışacağınız yöneticiler isteyebilirsiniz. Çok fazla okuduğunuz için, okumanız gerektiği için çok fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Bir ana kademe yöneticisiyle o konuyu konuşurken kendi kendinize şöyle düşünebilirsiniz. Ya Musa Çam milletvekili olmuş ama benim kadar bu konuyu bilmiyor diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz. Böyle bir milletvekillerinde karşılaşabilirsiniz. Ama bunların hiçbirisi sizi bir umutsuzluğa, bir yılgınlığa götürmemesi gerekiyor. Ve orayı terk etmemeniz gerekiyor. Benim yaşadığım dönemde üniversitede okurken, Buca Eğitim Fakültesi mezunuyum ben. Zaman zaman üniversite öğrencilerinin kanının çok fazla kaynaması nedeniyle birçok sol, sosyalist kitaplar okurlardı. Yani biz de onu okuduk. Okumanız da gerekiyor. Yani Marx'ın Kapitalini okuyacaksınız. Tartışabilmek için, konuşabilmek için diğer sol yayınları da takip etmek, onların ne dediğini, ne demediğini, neler önerdiğini bilmek gerekiyor. Rosa Luxemburg'u da okuyacaksınız, Bernstein'ı da okuyacaksınız. Kautsky'ye neden dönek demişler.
Sosyalistler, komünistler Kautsky'ye neden dönek demişler? Veyahut da sosyal demokrasiye neden revizyonist demişler diye donanımlı olmak ve onlarla tartışabilmek için onu da bilmek gerekiyor, onu da okumak gerekiyor arkadaşlar. Ki karşınızdaki insanlarla daha fazla tartışabilme ve ikna etme gücünü kullanabilmek. İşte onun yolu, yöntemi de bu okullar arkadaşlar. Bugün A'da başladık, yarın B'yi okuyacağız, öbürsü gün C'yi okuyacağız, öbürsü gün D'yi ve 29 harfin tamamını böylelikle okuyacağız. Ve bu harfler bittiğinde de bizlerin hepimizin ne kadar donanımlı, ne kadar bilgili olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Buradaki hedef bu uzun süreli bir mücadeledir. Çok uzun süreli bir mücadele. Bakın ben 40 yıldır bu partinin gençlik kollarından gelen, o kitapta gördüğünüz gibi iki defa ön seçime girip ön seçimde derece yapıp ama talihsizlik sonucunda seçilemeyen bir abinizin. Ama 40 yılın sonunda durduğum noktanın doğru olması ve çizgimden hiç sapmadan, ihanet etmeden, partime küsmeden, darılmadan orada durmuş olmam nedeniyle sonunda geldi, yollar benim önümde kesişti arkadaşlar. O zaman sizlere de zaman zaman haksızlıklar yapılabilir, kırgınlıklar olabilir. Ama bunların hiçbirinden küsmeden, darılmadan, inatla bayrağınıza sarılacaksınız, ideolojinize sarılacaksınız ve benim bu ülkeye karşı bir görevim var. Madem ki Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurucusu bize bu ülkeye emanet etti, bizim de bundan sonraki kuşaklara daha güzel bir Türkiye emanet edebilmemiz için buradayız ve mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Bugün her günden daha fazla Cumhuriyet Halk Partisi gençliğine ihtiyaç var. Ülkemizde yaşanan olayları görüyorsunuz. Hemen yanı başımıza sınırda Suriye'de yaşananları, Irak'ta yaşananları ve yarın İran'da ve Orta Doğu'daki gelişmeleri hepiniz yakından takip ediyorsunuz. O nedenle sizlere daha fazla ihtiyaç var ve daha fazla bu kadroyu zenginleştirmemiz ve genç kardeşlerimizi Cumhuriyet Halk Partisi'nin saflarına çekmemiz ve örgütlememiz gerekiyor arkadaşlar. Biz inanıyoruz ve güveniyoruz gençlerimize ve sizlere çok güveniyoruz, inanıyoruz. Önümüzdeki dönemde Cumhuriyet Halk Partisi gençliğin hem üniversitelerde hem fabrikalarda, iş yerlerinde hem işsiz olan gençleri ve hem de köylü gençliğin örgütlenmesi için hepiniz Silivri'ye döndüğünüz zaman bunları masaya yatıracaksınız. Silivri'nin yapısı itibariyle coğrafi olarak, sanayi olarak, ticaret olarak bunları masaya yatırıp fabrika fabrika, iş yeri iş yeri ve üniversite dahil olmak üzere.